Çiğ köfteleri kendin mi yaptın?
Yok, içli köfteleri ben yapmadım. Ben daha çok
Burada yaptın.
Evet, yaptığım bir şey var mı burada?
Karadeniz yöresini yaptım. Çünkü Kars yöresine daha yeni yeni alışıyorum.
Evet.
Laz böreğini ben yaptım. Karalahana sarmasını ben yaptım. Mısır ekmeğini ben yaptım. Kabak tatlısını ben yaptım. Onun dışındakileri kayınvalidem, yengelerim, halalarım yardımcı oldular sağ olsunlar. Çünkü Kars yöresine yeni yeni alışıyorum bildiğiniz gibi. Daha 1,5 aydır evliyim.
Evet.
Yavaş yavaş onları da yapmaya başlayacağım.
Özellikle kabak tatlısını tercih etmenin bir sebebi var mı yoksa
Herkesin eline sağlık.
Çünkü bizim bahçelerimizde yetiştiği için, girişte de gördünüz, simge olarak koymuştum.
size ait mi? Onu merak ettiğim için soruyorum.
Böyle yemek olarak da sunmak istedim tatlı olarak.
Tahin ve ceviz nerede?
Tahinli cevizli çok güzel olur.
Tahin ve ceviz koymak istemedim çünkü hani direkt sunmak daha yöresel olur diye.
Evet ama bence o kabak tatlısının tamamlayıcıları gibi düşünüyorum ben tahin ve cevizi.
Yani ben direkt hani bahçeden geldi hani o şekilde olsun diye, daha yöresel kalsın diye o şekilde yaptım.
Evet, senin tercihin. Evet.
Yaren, masada çok hamur işi gördüm. Bence çok fazla, daha yemeden de midemize oturdu. Daha görür görmez.
Ama Karslıların temel şeyi hamur işidir. Ben de bunu sunmak istedim size.
Evet, tabii ki de öyledir. Tabii ki de öyledir ama bana çok fazla geldi. Çok fazla hamur işi var. Göz yoruyor onlar.
Bence normal diye düşünüyorum ya.
Ben bakır tepsiyi sormak istiyorum.
Evet. Şimdi bu bakır tepsi bizim Karadeniz yöresinde, yani oradan gelme bu bakırların hepsi.
Evet.
Hani Karadeniz yöresini temsil ettiği için ben de böyle bir şey kurmak istedim size.
Onu yer sofrası olarak kullanıp üzerinde eve etrafında yemekler yeniliyor sanırım.
Evet. Evet, öncelerde genelde öyle oluyordu zaten. Şimdi zaten yemek masası olduğu için yemek masalarında yeniyor.
Evet.
Eskilerde öyle yerlerde, tepsilerde.
Bu takımının tamamlayıcılarını çok az buldum ben. Camla desteklemişsin. Tabii ki hepsinin aynı olmasını bekleyemezdik.
Evet. Şimdi aynen hepsi çünkü yani bundan 10 çeşit olmuyor takım set olduğu için.
Evet.
Hani diğerlerinde
En azından birkaç parça gold detaylı ürün daha fazla görebilirdik diye düşünüyorum sofrada.
yani birkaçında gold detay verdim ama genellikle cam kap olarak kullanmayı tercih ettim.
Benim soframda da olacak.
Birkaç çeşit daha gold masanı destekleyici ürün görseydim, sunum tabağı görseydim çok daha sevinirdim bu masa için. Öyle söylemek istiyorum.
Ben böyle çok uyumlu görüyorum ama. Yani goldları bardağımda görebilirsin, şu köşelerde görebilirsin, peçetemde görebilirsin.
Sofran çok sade olmuş yani.
Peçeteyi kabul edemiyorum arkadaşlar.
<laughs>
Bu peçeteyi tekrar tekrar söylemek istiyorum ki ben peçetelere çok önem veren biriyim.
Evet, günlük.
Renk renk, çeşit çeşit alırım.
Ben yine peçetelerimden vazgeçemiyorum.
Bu peçete bu masaya hiç yakışmadı.
Bence yakıştı.
Sofran da bence biraz sade.
Sade mi? Ne açıdan sade?
Evet. Sade gold daha da çok kullanabilirdim. Mesela ben gold çok kullanıyorum.
Ya mesela ben çok gold'u seven bir insan da değilim. Hani sade şık.
Ama evinde gold parçalar var.
Şuradaki detaylar şu.
Tabii ki de gold detaylar olur ama hani bunu aşırı derecede kullanan biri
Buna ne diyorduk? Biz buna ne diyorduk?
Servis gelecek.
değilim.
Servis gereceğiyle diğerleri aynı değil mesela.
Hangileri aynı değil mesela?
Şu börek mi?
Şu önde olandı.
Evet, o böreğinkine biraz daha saydam kullandım.
Onlar da. Plastik yani bence uymamış. Aynı olsaydı daha iyi olurdu.
Ama böyle siyah plastik değil yani biraz daha cam usulü saydam duruyor.
Göz yoruyor ama bence.
Hiç yoran bir detay değil ama tabii ki de saygı duyuyorum. Teşekkür ederim.
Bardaklar, kaşıklar. Çok sadeydi ya, ben sadeliği sevmiyorum.
Bardaklar da çok kaba geldi sanki. Daha bir tık ufak.
Hani sade olabilirdi.
Masanın üstüne sıkıştırılmış gibi duruyor.
Evet. Hani ben buraya ait değilim diyor.
Çok işte kızlar size çok çeşit yaptığım için böyle her şey sıkış sıkış oldu. Bunun için bana teşekkür etmeniz lazım. Sizin için o kadar uğraştım.
E tabii eline emeğine sağlık.
Eline sağlık, emeğine sağlık.
Çay tabakların bunların set parçası değil anladığım kadarıyla. Bunlar bireysel ayrı.
Set parçası değil, aynen bireysel almıştım. Hani bu şekilde aldım, düz tercih ettim.
Ben burada detay görüyorum. Tabakla yan yana baktığımda bunlar da benim gözümü yoruyor. Yani bir tık uyumlu değil ve çakışıyorlar birbirleriyle. Ben böyle şekilde tercih etmezdim.
Yani bana göre de ağlıyor. Keşke ben de gold olsaydım diyor. Sahipsiz gibi kalmış burada.
Yani gold az ve öz kullandım diyelim. Yani ben uyumlu buldum bunu.
Yarın masa nasıl olur ve peçete nasıl kullanılır yarın ben de göreceksiniz kızlar.
O zaman görelim.
Evet.
Cemre çok iddialısın.
Evet.
Ya masa ve düzen konusunda iddialıyım diyebilirim. Yani özellikle böyle bir peçete kullanmam arkadaşlar.
Yani bence benim peçetem gayet şık ve güzel ve ben de masama aşırı derecede güveniyorum. Peçetem yani uyumsuz değildi. Yani sorun yoktu aslında masamda. Onlar peçeteyi bahane ettiler. Bir kup bulacaklardı, o da peçete oldu.
Sen bugün Kars masası yapmışsın. Ben de yarın kar masası yapıyorum. Bekleyin ve görün.
Cemre'cim çok iddialısın. Yarın iple çekiyorum.
Evet, yarın karlar yağdıracağız.
Hadi bakalım.
Yaren, çatal bıçak setinin fiyatı ne kadar acaba?
<laughs> 2000 TL'ydi.
Çok uygun, evet, fiyatı da çok güzel ve ben çok beğendim şeklini.
Evet, bunu önceden almıştım bayağı ve uygundu. Sade kullandım zaten.
Ben şuna ilgimi çekti Yaren. İçinde bir şey var mı? Sürahi bende buna bir adı var mı?
Ayran var. Bardaklar ayran bardağı olduğu için.
Şöyle bir almak istiyorum. Ben çok severim bakır işini. Siirt'te de var. Hatta babamla köye gittiğimiz zamanlarda.
O zaman Zeynep'ciğim sen ikram et bunları.
Çok ilgimi çekerdi. Ama bende yok. Bende yok bakır. Aa, aa.
Tam bir fiyasko.
Zeynep'ciğim. <laughs>
Zeynep bize ikram edecektin tüh.
Dur dur üstüm. Bir şey olmaz ya, kesilirim.
Nazar değdi nazar.
Halbuki girişteki patiklerim de nazardan koruyordu ama bugün yine ona yenik düştük.
Bir dakika yeniden deneyeceğim, dur. Olmadı. Tamam. Kolum yoruldu.
Zeynep elinden bir köpükle ayran içelim hadi.
Tamam ben doldurayım o zaman kızlar size.
Zeynep'ciğim.
Köpürte köpürte.
Ama ben böyle dökerim. Şöyle uzatayım Yaren'cim.
Teşekkür ederim. Dökme bir daha lütfen Zeynep'ciğim.
Teşekkür ederiz.
Market ayranı mı bu yoksa el yapımı mı?
Market ayranı, el yapımı ayran yapamadım maalesef. Hani onu çok beceremem diye yapamadım.
Bakırların yöresel ama ev ayranını yapamamışsın. Gerçi 1,5 aylık evlisin, o da normal yani. Şu anda yok.
<laughs> Bu seferlik öyle oldu ama olsun. Seni de göreceğiz o zaman. İçeceklerini de o zaman elinle yapacaksın.
Ben ayran ikram etmeyeceğim. O yüzden içeceklerim...
Hazır mı alacaksın?
Yani ne
Ama
Ama bir...
olacak?
senden şimdi el yapımı bir şey beklerim ben.
El yapımı.
Bunu söyledim, ben bunu aldım.
Evet.
Siirt gelinim de övüyorsun, övüyorsun, bize hazır mı içireceksin sen de? Sizin oraya ait bir şey yok mu meşhur?
Ya ayran ikram etmeyecektim ama böyle dediğiniz için size ayran ikram edeceğim.
O kadar eleştirdin beni, senin ayranını içelim o zaman.
Çok eleştirmedim ha, abartmayın kızlar.
Hanımlar, gördüğüm kadarıyla yorumlarınız bitti.
Bitti dış ses.
Evet.
Aynen yorumlar bitti dış ses.
Evet, bitti.
O zaman siz ikramların tadına bakarken ben de Yaren'in düğün videolarını hazırlayayım. Birazdan görüşürüz hanımlar, size afiyet olsun.
Teşekkür
Teşekkürler.
Teşekkürler ses.
ederim.